Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Solar Survival videolarıyla birlikte bir de Survival yapayım dedim. Bunun için interneti biraz kurcaladım. Hani hem şey görünümü versin, o survival görünümü versin, hem de biraz rehber gibi istedim. Mesela nasıl diyeyim ben, hayatta nasıl kalınır diye bir şey yapayım dedim arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Her neyse başlayalım. Ben aralarda söylerim zaten size neler yapacağımızı. Hadi bakalım ne yapacağız? İlk önce şu ağacı bir keseyim ben. Bir saniye. Başlayalım. Bir de modlarla Survival serisi gelecek. Tam belli değil. Ben de tam bilmiyorum. Bilgisayarımın durumuna göre o da gelip gelmeyecek belli olacak. Büyük ihtimalle gelecek. Çünkü arkadaşlar bir mod paketinde 53 tane mod var. Bu mod paketini nerede indirebileceğinizi description bölümünde paylaşacağım. Her neyse, bu kadar konuşma yeter. Ve CD'de vereceğim arkadaşlar. Hani şey olsun diye. Siz de oynamak isterseniz de CD vereceğim. Bu bölümde şeyimi de paylaşabilirim. Mod paketimi de paylaşabilirim. Büyük ihtimal paylaşacağım. Modlarla Survival'da da şey yapabilirim. Paylaşabilirim. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Yine sessiz kaldım. Biraz maden kazacağım. O sırada da nasıl modlar olduğunu anlatayım. Ve mod paketine isterseniz Timber modu da ekleyebilirim. Ne diyebilirim başka?
Biraz yorgunum arkadaşlar. Sabahtan beri 4 tane video çektim. Bu 4. oluyor. Bayağı bir yoruldu sesim. Bir saniye, biz peaceful'dayız değil mi? Arkadaşlar aslında ben şeyden yanayım. Düzgün bir ev yapana kadar Peaceful'dan çıkmayacağım. Bu evde, bu bölümde bir ev yapabileceğimi hiç zannetmiyorum. Bakalım. Bir saniye. Artık gelişelim. Tamamdır. Güzel. Bir de arkadaşlar ne tür rehberler, nasıl videolar çekmemi istiyorsanız, yani nasıl videolar görmek istiyorsanız her cumartesi günü saatini daha belirlemedim ama cumartesi günleri sizin yolladığınız mapleri çekeceğim. Map videolarını çekeceğim. Dahası her şeyi sizin istediğiniz gibi yapmaya çalışacağım. Ama bunun için videoları beğenmenizden öte yorum yapmanız lazım. Hani yorumlarda nasıl bir map oynayacağımı söylersiniz. İsterseniz bu mapları sizinle de oynayabilirim. Tabii bunun için pazar günleri olabilir. Tam bilmiyorum. Hani o size kalmış bir şey. İsterseniz sizinle oynayabilirim. İsterseniz de tek başıma çekebilirim videoyu. Arada bazı günler fanlarla demeyeyim de şeylerle oynamaya çalışacağım. Bu her gün olmayabilir, düzenli de olmayabilir. Onu tam bilmiyorum. Az önce şeyim takıldı, özür dilerim. Bunu ben de bilmiyorum. Hani nasıl şeyler olacağını.
Şimdilik onlar size kalmış bir şey. Bu bölümde demir bulmayı istiyorum. Bazılarınız neden demir ve altın veya elmas değil diyebilir. Nedenini ben size şöyle açıklayayım. Elmas için öncelikle demir lazım. Demiri bulmam lazım. Hem de gelişmek için hem de şey yapmak açısından. Şimdilik bir kömüre ihtiyacım var. Muhtemelen şimdi göremiyorsunuzdur. Ondan brightness'ı fullleyeceğim ama gene gözükmüyordur. Çünkü bende bile karanlık. Şimdilik bir tane olmuş. Hatta iki tane yapayım. Tamam. Dört tane çok ya. Bir tane yeter oldu bana. Daha ne söyleyebilirim? Bir şey söylememe gerek yok. Biliyorum çok konuşuyorum. Huyum kurusun. <clears throat> Ya of, sizden nefret ediyorum ya. Az önce ne yapmaya çalıştığımı bilmeyenler için anlatayım. Onun altına torç koyunca şuradan göstereyim. Şöyle bir şekilde, tabi gene yapamayabilirse. Şöyle yapınca direkt size hani hızlandırılmış bir şekilde veriyor. Sizin 2 saat kazmanıza hiç gerek yok. Benim en nefret ettiğim şeylerden biri. Belki bu seriye fazla devam etmeyebilirim. Hani tam onu ben de bilmiyorum. Eğer severseniz bu seriyi devam edeceğim. Eğer sevmezseniz devam etmeyeceğim ve sonunda kömür. İşte ise bir fail'la son vermiyoruz. Bir saniye ben bir dakikamıza bakayım. Hemen gel. Harika, daha 5 dakikamız var. İşte ise kömür bulduk. Bayağı bir var.
Ha bir de arkadaşlar benimle oynamak isteyenler mapları server 1.2.5 oluyor. Server'ım şu anda 1.2.5 de Minecraft 1.2.5. Onun da indirme linkini bilmeyenler için vereceğim. Description bölümüne vereceğim. İsteyen indirip benimle oynayabilir. İstemeyen de beğenebilir sadece. Beğenip yorum yapabilirsiniz. Benim için önemli olan bunlar değil. Benim için önemli olan sizin eğlenmeniz. Yani zevk almanız. Sıkılmamanızı şey yapıyorum. Ondan bu kadar çok konuşuyorum. İyi, 39 tane oldu. Bir de arkadaşlar abone olmanızı rica ediyorum. Hani bu videolara hem beğenip, eğer beğeniyorsanız tabii beğenip yorum yapıp bir de channel'a abone olabilirsiniz. Bunu her bölümde söylüyorum. Gene kömür, gene aynı şekilde. Ama önce çıkıp bir kazma yapmak istiyorum. Ne kadar oldu? O iyi. Kaçıncı kattayız? Tamam, iyi. Hadi ya, gece oldu. Ben şuraları aydınlatayım da. Büyük ihtimal göremiyorsunuzdur şu an. Ha bir de arkadaşlar çekmemi istediğiniz şey varsa, mod varsa onları yazmayı unutmayın lütfen. Onu söyleyeyim. Ve tabii şu anlık ne kadarını çekebilirim bilmiyorum. Şu anlık Thaumcraft modunu araştırıyorum. Hani modunu inceliyorum. Ona bakıyorum neler var diye. Olmazsa onu size anlatacağım.
Heyecanım geçti arkadaşlar bu arada. Hani günde 4 tane video çekince galiba ilk 3-4 gün böyle devam edecek. Veya ilk 2 gün falan. Gerisini bilmiyorum. Hani şu 15 dakika sınırını bir atlatabilirsem çok daha iyi olacak. Hani işte ise korkmadan oynayabileceğim. Minecraft video çekebileceğim daha doğrusu. Daha ne söyleyeyim? Ha, çok güzel bir stack oldu. Maşallah. Demir hariç her şeyi bulduk ya. Yani her şeyi demeyeyim de fazla abartmış olmayayım. Ay, direkt önüme çıktı ya. Demir diye sevindim. Şimdi kömür sıkıntı değil de benim tek sıkıntım şu anlık odun olacak. Bilmiyorum, belki video çekmediğim zamanlarda evimi yapmayı planlıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük zamanımız dolmuş olabilir. Ben bir şeye bakıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, zamanımız dolmuş. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşürüz.